Simyacı. Bir çoban çocuk, bir rüya ve hazinenin peşinden çıkan bir yolculuk. Paulo Coelho'nun Simyacı adlı kitabı hayallerinin peşinden gitmenin ne kadar değerli olduğunu anlatır. Kahramanımız Santiago rüyasında bir hazine görür ve her şeyi geride bırakıp bir yola çıkar.
Geri.
Yol boyunca hırsızlarla karşılaşır, çölde kaybolur, aşkı bulur, kaybeder. Tekrar bulur ama en önemlisi kendi içindeki kişisel menkıbesini keşfeder. Simyacı bize der ki, bir şey gerçekten istediğinde tüm evren onu gerçekleştirmek için işbirliği yapar. Gerçek hazine dışarıda değil, içimizdedir. Sen kendi yolculuğuna başladın mı? Belki de ihtiyacın olan şey bir adım atmak.